Merkür Retrosu başlıyor Yay burcunda, sonra Akrep burcunda devam edecek ve sizin sorularınız var. Ben zaten retroda doğdum, bana bir şey olmaz değil mi diyenler, herkese bir şey olabilir. Bu tamamen doğum haritanıza bağlı. Gerçekten teğet geçebilirsiniz de hiçbir şey olmayabilir de. Ama Merkür Retrosu'nda doğduğunuz için değil. Doğum haritanız tetiklenmediği için size bir şey olmayabilir. Peki Yay burcunda doğanlar, ikizler, balıklar ve başaklar. Bana bir şey olur mu kaygısında olan değişkenler yani. Evet, size bir şey olabilir ama bu da doğum haritanıza bağlı. Belki de teğet geçersiniz. Ama beni tamamen düşündüren başka bir şey var. Mars ve Merkür Retrosu çok yakın. Bir süre sonra kavuşacaklar ve şu anda onun etkisi de başlıyor. Ay ortalarına kadar bu kavuşum etkili olacak. Öfke kontrolü mümkün olmayacak. Zira bugünlerde Mars ve Uranüs de neredeyse karşıt açıda. Ani gelişen, şok eden sürpriz olaylar maalesef konuyu buralara getirecek ve belki bunun içinde yanlış düşünceler, yanlış anlamalar da dahil olacak. Dolayısıyla herkese bir şey olabilir ama doğum haritanız hiç etkilenmeyebilir de. Tamamen doğduğunuz güne, saate ve yere bağlı. Evet, sonra sonrasında Akrep Burcu'nda bu retro başlayacak ama bütün bu arada güzel bir şey var. Güneş, Jüpiter ve Satürn arasında gökyüzünde bir büyük üçgen var. Bu inanılmaz kurtarıcı, inanılmaz güzel bir açı. Nasıl bir açı, detaylar alt metinde.